Hepinize merhaba arkadaşlar, ben KILIÇ CR. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale'de takipçimin dediğini yaptığımın üçüncü bölümündeyiz. üçe kadar geleceğimi bile düşünmüyordum. Golem ve iksir golemi oyna demiş kendisi. Gösteriyorum şu an. Ee, ben ilk önce golemle başlayacağım arkadaşlar. Lan spoiler verdim de kupamdan, neyse. Bir sonraki videonun spoilerını verdim. Lucas geldi karşımıza. Bol şans diyoruz. Bu destede arkadaşlar ee, iksir toplayıcısını çevirip atmak. Görmezden geleceğim onu. Zaten bir oduncuya gider o. Tamam bak. Mezarlık oynuyormuş. Yani tanksız atamaz mezarlığını. Ya pardon, zehirsiz atamaz yani. Ama ben ne <laughs> diyorum öyle. Şimdi golem atağına başlayabiliriz. Çünkü bayağı iksir kazandık. Şu an dört iksirle beş iksirle başlıyoruz. Bayağı iyi. Tesla mı vardı bu destede? Ee, şey sanırım evrimi yok diye Tesla almış. Ben evrimli elektro ejderhayı çevirmek için uğraşıyorum arkadaşlar. White Tesla. Heh. Tövbe. Ya ona bir yorum da yapamıyorum o emoji, işte o kadar şey ki. O emojiye yorum yapamadım yani. Şey, iksir toplayıcısı atmayacağım tabii ki. Dev kartopunu da atarsın tabii ki. Çok güzel anakule aktivasyonu. Evet. Şimdi ne yapak? İksir toplayıcısı bence. En mantıklısı. Eyvah diyor. Yeni mi anladın? Yeni cennet. Şöyle bastım. Köstebek oynuyormuş. Değişik. Evet. Direkt zehri basıyor zaten. Bu sefer evrimli elektro ejderhamız var. Ona çok güveniyorum. Bir de iki x'teyiz şu an. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Şimdi prens atalım arkasına. Gitsin. Oduncu da basacağım. Evrimli oduncu hem de. Biraz şey olsun. Tesla onu görsün. Şey basalım, tamam. Minyonlar bastık. Elektro ejderha. Of, evrimli oduncu ne yapıyor? Hayaleti. Evet arkadaşlar, buradan aldık yani, çeviremez buradan. Hatta bir tane daha atayım da çeviremeyeceğini anlasın yani.
Vay be, adam daha yeni anlıyor diyor. Harbi adam daha yeni anladı yenildiğini. Ben bu baskıyı sürdürmem ki yani, e, bırakmam ki ben bu baskıyı yani. Tamam, ertelemiş oluyorsun yani. Bırak, iyi oyundu. Şunu bir çekelim, vurmasın golemitlere. Vay be. Vay be. Ben de vay be. Ne vay be ise neyse. Evet arkadaşlar, ilk maçımız tamam. Vay or. <laughs> Neyse. O kutu geldi. Neyse. İksir golemi oynayacağız maalesef. <laughs> Maalesef diyorum, adam iksir golemi yazmış. Biraz <laughs> ayıp olmuş ama olsun. Kendim yaptım bu iksir golemi destesini arkadaşlar. Zaten böyle oluyor. Bol şans dedik mi? Adam da ipne destesi oynuyor, çok belli. Okçu basalım. Başlasana ha. Elektro ejderha evrimini çevirelim. Şimdi iksir golemi atılmaz. Ama burada atılır. Daha hangi golem oynadığımı bilmiyor. O yüzden desteği çevireceğim. Elektro ejderhayı çevirmeye bakacağım. Desteği çevirdim. Çevir. Ama elektro ejderha iksir yetmeyecek. Saldım mı maçı? Evet, saldım maçı. Arkadaşlar ee, bu maçta bizde diğer maçı aktarıyorum size. Arkadaşlar rakip bizden çok korktu. Ee, ve saldığı için ben bir daha oynayacağım. Saymıyorum bu maçı. Bir daha oynayacağım yani. E şimdi <laughs> oynamadım demesin. E, il, İlka bir la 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 <laughs> lan ne diyorum? Clash bir şey gelmiş işte, boşver. Değişik geveze bir şey diyorum. Tersten saldırırsak iksir kazanır. O yüzden saldırmıyorum. Sen neredesin sen? Sen. Şimdi iskeletlerle oyalayalım. Elektro ejderhayla çarpalım. Goblin ile zayıflatalım. Öfkeyle hızlandıralım. Hadi. Goblin dönüştü. Aa, bizim zannettim o. Ama şimdi bizim, bizde sıra. Şimdi geliyoruz. İlk abi, o adını göstereceğim ben sana. O adını uzun yazmanı göstereceğim ben sana. <laughs> Normalde ben iksir golem oynamam arkadaşlar. Ee, takipçilerim yazdığı için oynuyorum arkadaşlar maalesef. Ee, sağ ol, iyi oyundu. İyi oyundu. Şöyle şöyle yapalım. Ve iyi oyun diyelim de <laughs> utanıyorum şu anda. İksir golem oynadım ama. Oynadım ama. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Ee, biraz kısa oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Video like atıp abone olursanız sevinirim. O zaman görüşürüz.